Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber bana Boğaziçi'ni getiren e, matematik çalışmamdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Neler yaptım, nasıl çalıştım, e, dershaneyi mi öneririm yoksa özel ders tutulmasını mı öneririm, yoksa hangi kaynakları kullanmanızı, hangi kanallardan ilerlemenizi öneririm. Bunlarla ilgili sizlere tavsiyelerde bulunacağım arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirmi iki sınavına yeni girecek arkadaşlar beni muhtemelen tanımadıkları için kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Emirhan, e, Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği birinci sınıfım. E, yaklaşık olarak bir senedir YouTube üzerinden Y K S sınavı ile ilgili tavsiyelerde bulunuyorum. E, elimden geldiğince kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar, e, eğer benim kendi hayatımdan kesitlerimi paylaştığım, daha çok gündelik yaşamımı gösterdiğim Instagram hesabımı da takip etmek isterseniz hemen buraya koyuyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen seneden birçok video attım. Onların hepsini kartlar kısmına koyacağım matematikle ilgili. Ancak hep sizin çok fazla uğraşmanızı, çok fazla vakit kaybetmenizi istemediğim için ben öncelikle ilk matematik netimi sizlere söylemek istiyorum. Bir doğru üç yanlış yaptım. on birinci sınıfın sonunda e, bir deneme olmuştuk. Bütün soruları atmıştım açıkçası. Yani bir doğrum da e, emek verilerek verilmiş bir doğru değil veya üç yanlışım da emek verip yanlış çıkarttığım sorular değil. Direkt kafadan atmıştım. Çünkü matematiğim gerçekten berbattı arkadaşlar. Yani hiç unutmuyorum, e, lisemizdeki tarih öğretmeniyle yaptığım bir konuşmada, o zamanlar Boğaziçi tabii ki hayalim değildi. dokuz Eylül falan olsa nasıl olur acaba diyordum. Bana on matematik yapamayacak mısın Emirhan falan demişti. Ama on matematik bile benim için gerçekten çok büyük duruyordu. Çünkü sıfır nokta yirmi beş netle başlamıştım. Ancak kartlar kısmına koyduğum videoyu da videodan da izleyebilirsiniz. sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta elli netlerden yaklaşık olarak otuz beş netlere kadar matematiğimi e, çıkartmayı başardım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptım? Nasıl çalışma teknikleri izledim? Neler yaptım da matematiğim böyle hiç yokken bir anda neredeyse sınavın e, büyük bir çoğunluğunu yapabilecek kısma kadar geldi. Onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle iki bin yirmi sınavında gerçekten çok zor bir matematik sınavı gelmedi açıkçası, onu söyleyeyim. Ama iki bin yirmi bir sınavında gerçekten zor bir matematik sınavı geldi. O yüzden zaten matematik netlerinin ortalamaları vesaire düştü ve birçok insan daha az matematik netiyle daha iyi yerlere gidebildi. O yüzden sizlere verebileceğim ilk tavsiye kesinlikle şu kadar matematik yapıyorum, bu kadar matematik yapıyorum gibi düşünmeyin arkadaşlar. Şu anda sizin odaklanmanız gereken şey kesinlikle ve kesinlikle netleriniz değil. Konularda neredesiniz, konuları ne kadar biliyorsunuz, bunlara odaklanın arkadaşlar. Çünkü sınav çok kolay bir sınav olabilir ve otuz net yapabilirsin ve daha sonrasında çok mutlu olabilirsin. Mutlu olmana gerek yok çünkü o otuz net gerçekten kolay sorularda yapılmış otuz net veya sınav çok zor olabilir. Sen de on beş net yapmışsındır, on net yapmışsındır ve yine üzülüyorsundur az net yaptım diye. Halbuki sınav e, zordu. Açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Ben bu sene iki bin yirmi bir sınavında da sınava girdim ve bin beş yüz yetmiş altıncı mı ne oldum arkadaşlar. Ve e, çok az bir matematik netiyle oldum. Yani sınavın zorluğu burada çok çok fazla etken oluyor. Dediğim gibi benim temelim hiç yoktu arkadaşlar. Ben dokuz ve onuncu sınıfta açıkçası şöyle bahsedeyim. Ben şu anda niteliksiz olarak belirtilen, yani niteliksiz e, okullar sınıfında bulunan bir liseden mezunum arkadaşlar. Yani matematik temelim çok fazla iyi Hiç iyi değildi. Yani yoktu direkt matematik temelim. Ama ben matematik temelimi nasıl yükselttim? Öncelikle e, tercih sonuçları açıklanmıştı ve ben daha sonrasında acilen bir matematik özel dersi alma e, heyecanı bastırdı beni. Çünkü istediğim yer gerçekten Boğaziçi, yani yüksek bir yer istiyorum ve ben beş net bile yapamıyorum. O yüzden doğrudan özel öğretmen arkadaşlar. Mutlaka sizlere de tavsiyem arkadaşlar. Bence matematikten özel dersle ilerlemeniz. Çünkü matematikte özel ders gerçekten çok çok fazla işe yarıyor. Tabii özel dersi de avantajınıza çevirmeniz gerekiyor. Yani sadece özel derse gidip dersi orada dinleyip eve geldiğinizde matematikle ilgili çalışmanızı bitirirseniz ilerleme kaydedemezsiniz. Ancak ille de özel ders olmak olması şart değil çünkü pandemi dönemi devreye girdiği için tamamen özel ders alma fırsatım benim de olamıyordu. Yani bazı zamanlar gidemiyordum, hatta Mart'tan sonra hiç gidemedim arkadaşlar. O yüzden benim sizlere tavsiyem YouTube'dan da çalışabilirsiniz. Zaten bu videonun sonunda YouTube'dan e, matematik çalışacağınız, soru videoları izleyebileceğiniz, konu anlatım videoları izleyebileceğiniz kanallar da önereceğim. Tamamen kendi kullandığım, kendi izlediğim kanalları önereceğim. Herhangi bir şekilde reklam yok, merak etmeyin. Şimdi ben günlük kaç saat çalışıyordum arkadaşlar? Şöyle anlatayım. Örnek veriyorum, günde sekiz saat ders çalışacaksam arkadaşlar ben dört saatini T Y T'ye, dört saatini de Y D T'ye ayırıyordum. Ve o dört saatlik T Y T'nin de yaklaşık olarak iki saati falan arkadaşlar matematiğe gidiyordu. Çünkü matematik gerçekten vakit ayırmanız gereken, üzerinde durmanız gereken, istikrar sağlamanız gereken ve sizi gerçekten böyle yıldırma ihtimali çok çok fazla yüksek olan bir ders. Çünkü bir öyle bir konu geliyor ki o konudan sonra ilerleyesiniz gelmiyor. Tabii ben özel derse gidiyorum dedim ya sizlere. Özel dersten gelince ben evde mutlaka mutlaka özel derste hangi konuyu, örnek veriyorum, sayı basamaklarını işledik biz öğretmenle beraber. Ben bir de YouTube'dan bir iki ayrı kanaldan sayı basamaklarını yine izliyordum arkadaşlar. Çünkü e, hocanın bana verebileceği herhangi bir detay olmayan bir bilgiyi orada öğrenebilirim veya hocanın çözüm tarzını gördüm. Ee, internetten izlediğim hocanın da farklı bir çözüm tarzı olabilir ve bana hangisi yakınsa onu kullanabilirim arkadaşlar. O yüzden mutlaka mutlaka özel ders alıyorsanız veya YouTube kullanıyorsanız hiç fark etmez. Başka başka kişilerden mutlaka mutlaka dinleyin. Çünkü farklı kişilerden dinlemek demek farklı çözüm yöntemleri, farklı çözüm teknikleri öğrenmeniz demek. Yapamadığım soruları genelde arkadaşlar ben Telegram gruplarında e, matematik grupları var. Hepiniz biliyorsunuz, hepsi ücretsiz. Girip Telegram gruplarında matematik sorularınızı çözdürebilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. E, eğer Telegram grubunda çözdüremeyeceksem soru çözüm videosu olan kaynaklar kullanıyordum ki e, sizlere de onu tavsiye ederim. Soru çözüm videosu olmayan kaynakları çok fazla kullanmayın. Çünkü doğrusunu öğrenemediğiniz soruları çözseniz ne olur, çözmeseniz ne olur? Sadece vakit kaybı olur. Ayrıyeten arkadaşlar ben çözemediğim soruları böyle biriktiriyordum, biriktiriyorum. Daha sonra bakıyordum konulara. Örnek veriyorum, mutlak değerden dört beş denemedir. Hala yanlış yapıyorum. Demek ki benim mutlak değerim oturmamış. Özel derste de mutlak değeri işledim. Ee, YouTube'dan da mutlak değer izledim ama bir şekilde mutlak değerim oturmamış. E, o zaman artık mutlak değeri tekrardan çalışmam gerektiğinin farkına varıyordum arkadaşlar. O yüzden mutlaka bir çetele tablosu vesaire gibi bir şey tutup hangi konularda eksiksiniz, hangi konularda çalıştınız ama halbuki temelinizi atmamışsınız. Bunlara mutlaka mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Kanal olarak arkadaşlar ben İlyas Güneş'ten çalıştım, Rehber Matematik'ten çalıştım ama bu sene için sizlere verebileceğim ayrıyeten bir tavsiye var. Mert Hoca çok güzel böyle kamp şeyi hazırlamış. yetmiş günde mi yetmiş altı günde mi ne T Y T matematikle ilgili.
Çok güzel konuları anlatıyor. Daha sonrasında e, aficionado testi gibi bir şeyleri var. Onlarla da bir saat boyunca mesela anlattığı konuyla ilgili soru çözüyor ve soruların hepsi de yeni nesil. Bunu da sizlere önerebilirim. Daha sonra Şenol Hoca, Kampüs, bunların hepsini ben kullandım arkadaşlar. Yani zaten hepiniz de biliyorsunuzdur muhtemelen. Bunların hepsi ünlü piyasadaki konu anlatım kanalları. Ayrıca soru çözüm videoları da gerçekten çok çok fazla önemli. Yani soru çözüm videolarından ben çok fazla şey öğrendim. Bu öğrencinin yapmadığı ve belki de yapmadığından dolayı bir iki net bile olsa sınavda başarısız oldukları bir şey arkadaşlar. Hangi ders olursa olsun, biz matematik üzerine konuşuyoruz ama hangi ders olursa olsun mutlaka ama mutlaka internetten konuların soru çözüm videolarını izleyin. Örnek veriyorum, ben e, temel kavramları çalışmıştım. Özel derste de almıştım. Eve geldim, YouTube'dan da izledim. Üzerine sorusunu da çözdüm. Ama temel kavramlar bitti demiyordum. Çünkü bir de soru çözüm videoları izlemem lazım diyordum. Yazıyordum YouTube'a temel kavramlar soru çözüm videosu. Hangisi çıkıyorsa onu izliyordum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, tekrardan diyorum, matematik gerçekten istikrar gerektiren bir ders. Gerçekten üzerine birazcık fazla düşmeniz gereken bir ders. Yani şu anda matematikte düşük yapıyorsanız bir hafta boyunca çalıştıktan sonra matematikte bir anda beş altı net arttırmayı beklemeyin. Hatta şöyle söyleyeyim, ben Ağustos'ta matematiğe çalışmaya başlamıştım. Ee, yaklaşık olarak beş net vesaire falan ya- yapabiliyordum artık Ağustos'ta başladığımda. Ama artık e, Ekim ayları falan geldiğinde bile hala çift haneli rakam, çift haneli rakam olur ya. Çift haneli sayıları göremedim arkadaşlar. Yani on net yapamıyordum. Ee, Ağustos'tan Ekim'e kadar dokuz net yapabiliyordum ama daha sonrasında Arap atı gibi açılıyorsunuz zaten. otuz beş netlere kadar çıktım. Kesinlikle kesinlikle istikrarlı olun, sabırlı olun. Üzerine düşün, bırakmayın. Bir hedefiniz, bir hayaliniz varsa onun peşinden koşun arkadaşlar. Çünkü üniversite sınavı deyip basit deyip geçiştirebilirsiniz. Yani hayatının sınavı değil diye geçiştirebilirsiniz ama hayatınız boyunca o üniversite sınavından sonra gideceğiniz üniversitenin etiketiyle yaşayacaksınız. Bu bir gerçek. Umarım arkadaşlar her şey gönlünüz, gönlünüzce olur. Ee, bana sormak istediğiniz sorularınız varsa mailden veya Instagram'dan dediğim gibi sorabilirsiniz. Kanalda cevap olmadığı sürece cevaplıyorum ama kanalda cevap varsa arkadaşlar, çünkü çok fazla soru geliyor. Ben de geri dönemediğim zaman kendimi hem kötü hissediyorum hem de birisi kötü bir şey diyor ya sen çok değiştin falan, ama günde elli altmış tane D M gelince e, herkese cevap vermek çok mümkün olmuyor arkadaşlar. Kanalda videosu olmayan soruların hepsine cevap vereceğim. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım çok başarılı bir yıl geçirirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.